Öncelikle bir su bardağı suyumuza bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Kaynamaya alıyoruz. Bu sırada büyük tenceremizde bir çay bardağı sıvı yağ, altını açıyoruz ocağın. bir su bardağı unumuzu da ekliyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Unumuz sütlü kahve rengine gelene kadar kavuracağız. Ben biraz fazla kavuruyorum. Bu tercih meselesi. Ee, dilerseniz daha az, dilerseniz çok daha fazla kavurabilirsiniz. Ama en ideali olması gereken sütlü kahve tonudur, kıvamıdır. Bu sırada e, güzelce hafif kaynayan, yani aslında suyumuzun içerisinde şekerimiz eriyecek. Hafif fokurdadığı zaman şerbetimiz hazır olmuş olacak. E, renkten biraz turuncu görünüyor fakat şu an e, bu kadar turuncu değil. Sanırım ışıktan dolayı. Ben bu kadar kavurdum. Şimdi ise yavaş yavaş şerbetimi ilave edeceğim. Ben çok azar azar ekleyip, mesela bir kepçe ekleyip karıştırıp tekrar bir kepçe ekleyip karıştırıyorum. Bu şekilde sonuna kadar gelmiş olduk. Size bir ufak tüyo vermek istiyorum. Bir su bardağı un, bir su bardağı şeker ve bir su bardağı su ile bu şekilde elde ettik. En güzel anımız, kıvam anı, tadım anı. Yumuşacık, harika bir kıvam elde ettik. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Teşekkür ederim.